Ori and the Will of the Wisps bir başyapıt. Bir bakıma bu seriyi çıkışından dört sene sonra deneyim ettiğim için üzgün olurken bir yandan da bu seriyle tanışıp iki oyunu da üst üste deneyim edebilme fırsatına sahip olabildiğim için çok mutluyum. İlk oyun hiçbir zaman ilgimi çekmemişti. iki bin on altı yılında PlayStation dördümü daha yeni edinmiştim ve bu yüzden de başka oyunlarla meşguldüm. Ve tabii ki de Microsoft tarafı hiç umurumda değildi. Ori and the Blind Forest'ı sağda solda sürekli görüyordum falan ama cidden hiç ilgimi çekmiyordu. Şöyle ki Ori and the Blind Forest'ın sadece kapak fotoğrafını biliyordum. Nerede bir Xbox standı kurulmuş olursa olsun orada hep Ori vardı. Aklımca sürekli lan bu oyunu neden maskotları olarak kullanıyorlar ya diye sorsam da bir kez bile oyunun gameplay'ini açıp bakmak aklıma gelmedi. Oyunun ne tür olduğunu bile bilmiyordum. Ben nereden bileyim Ori and the Blind Forest'ın Microsoft'un en sağlam I P'si olduğunu. Adamlar o yüzden sürekli Xbox lansmanlarında Ori and the Blind Forest açıyorlarmış. Neyse, işin özü bu yıla kadar hiç umurumda olmadı Ori serisi. E üç iki bin on dokuzda Ori and the Will of the Wisps duyurulduğunda oha çok iyi gözüküyor bu oyun deyip geçiştirmiştim. Hala umurumda değildi ama artık aklımda bir yer edinmişti. Aylar geçti ve bir Xbox edindim. Game Pass'imle beraber hadi bakalım şunu da aradan çıkaralım, neymiş bu Ori and the Blind Forest diye giriştiğim oyun beni tokatladı, yerden yere vurdu, zevkten dört köşe bıraktı. Ori and the Blind Forest harika bir oyundu. Yani detaylı olarak kanalda bir incelemem var, onu da ayrıca izleyebilirsiniz ama kısaca burada bahsetmem gerekirse kafa yormayan, çok tatlı yazılmış karakterler ve senaryo, muazzam grafikler, akıcı animasyonlarla desteklenmiş oynanış ve oldukça eğlenceli platforming öğelerini güzel tasarlanmış bölüm tasarımları ve düşmanlarla birleştiren çok iyi bir oyun Ori and the Blind Forest. Ayrıca şöyle bir şey daha eklemek istiyorum. Oyunun animasyonları o kadar iyi ki sanki bir Disney filmi oynuyormuşsunuz hissine kapılıyorsunuz sürekli. Bazen oynanışın bana geçtiğini fark edemeyip kontrolcüyü bıraktığım bile oldu oyun esnasında. Oyunun hikaye işleyiş biçimi de oldukça basit ve duygusal. Tek kelime bile etmeyen bu şirin mi şirin dostlarımız için seviliyoruz, üzülüyoruz, meraklanıyoruz ve maceraya atılıyoruz. Yani kısaca bu oyun bir harika. Ama tabii ki maalesef bazı ufak tefek eksikleri de yok değil. Problemlerin en başında combat sistemi geliyor. Her ne kadar kullanması keyifli ve vuruş hissi iyi bile olsa tüm oyun boyunca tek bir tuşla bir topu sağa sola vurdurmak oyunda bir süre sonra sıkıyor maalesef. Aynı şekilde bu combat eksikliği yüzünden de oyunda boss savaşı kıtlığı bulunuyor. Oyunda dev bosslardan sadece kaçarak kurtulabiliyoruz. Mini bosslar da zaten normal düşmanların farklı renkli halleri oluyor genellikle. Ve diğer bir konu.
Basit. Arkadaşlar, Ori and the Blind Forest bir Metroidvania. Türü bilmeyenler için şöyle özetleyeyim. Size verilen açık dünyada keşfedilmeye bekleyen noktaları yeni özellikler kazanarak ve düşmanları aşarak ilerlediğiniz oyun türüdür Metroidvania. Ve dediğim gibi Ori and the Blind Forest da bir Metroidvania. Ve aslında amacını oldukça iyi yerine getiriyor. Gerçekten bir Metroidvania olmayı başarıyor. Ama iş biraz fazla basite indirgenmiş. Metroidvania'ların belli bir zorluğu vardır. Öyle herkes oynayamaz. Zorlu bulmacalar, kafa yoran mekaniklere ihtiyaç duyar bu tür. Ama Ori böyle değil maalesef. Oldukça basit olan yeni özelliklerle oldukça basitleştirilmiş haritamızda ilerliyoruz. Maalesef oyunun Metroidvania türünü basite indirgemelerin bir eksi olarak kabul etmemiz gerekiyor. Ama bunun nedenini anlıyorum, biliyor musunuz? Oyunun dizayn seçimi dolayısıyla her yaş kitlesine hitap etmek istiyorlar ve bu oldukça doğal. Yani aslına bakarsanız eksiklerimiz bu kadar. Eğer ki bu oyunu ilk kez deneyim edecekseniz, hele ki bu sizin ilk Metroidvania deneyiminiz olacaksa bu eksikler hiç gözünüze batmayacaktır, emin olun. Çünkü bu oyun sizi ilk oynayışınızda büyülüyor resmen. Çok rahat on üzerinden dokuzluk bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ve gelelim ikinci oyunumuza. Yani Ori and the Will of the Wisps'e. Birinci oyunu bitirdiğimde ikinci oyunun çıkmasına günler kalmıştı. Cidden artık çok büyük bir heyecanla bekliyordum. Malum birinci oyuna bayılmıştım çünkü. Yeni oyunun fragmanlarını izliyordum, grafiklerdeki gelişimini gözlemliyordum. Oyun temelde çok farklı durmasa da yine de belli geliştirmelere gidildiği belliydi. Grafik motoru, perspektif vesaire bunlarla oynanmıştı. Ve her zamankinden daha iyi görünüyordu. Ama bir olay vardı ki bütün oyunu baştan yazabilecek bir etmendi bu. Ori millete kılıç sallıyordu. Yani oyun sanki bütün eksikliklerini giderir gibi gözüküyordu. Bölümler ve farklı yetenekler de gözümüze vurulurken oyun çıktı ve oynadım. YouTube'a seri yapma gibi bir derdim vardı ama oyunu iki üç oturuşta bitirince elimde kaldı oyun. Ve şunu söyleyeceğim, Ori and the Will of the Wisps bir başyapıt olmuş. Hikaye ve anlatım biçimi ilk oyuna göre daha ağır ve şiirsel, harika bir combat sistemi, harika göz alıcı animasyonlar ve grafikler bu oyunda resmen havada uçuşuyordu. Size verilen onca combat kombinasyonlarından mı bahsedeyim, yoksa bu oyunda yeni gelen bambaşka görev alma sistemi olan N P C'lerden mi bahsedeyim? Cidden kafayı yemiş bulunmaktayım. Uzun zamandan sonra iyi oyun oynamayı gerçekten çok özlemişim. iki bin yirmi yılın oyunları adaylarından biriyle karşı karşıyayız. Hatta belki de yılın oyunu da olabilir. Yani bu zamandan sonra oyun da çıkmayabilir malum sebeplerden dolayı. Huh, tamam. Şimdi biraz ağırdan alalım ve gerçekten oyunu inceleyelim. Senaryo. Diğer oyundan tanıyıp sevdiğimiz karakterleri tekrardan görürken bir de karakter kadromuza Ku adında bir baykuş yavrusu ekleniyor. Uzun uzun birbirimize ısınmamızı, bağlarımızı kurduğumuz sahnelerden sonra Ku'nun bir kanadının sakat olduğunu ve bu yüzden kendisinin uçamadığını öğreniyoruz. Daha ilk dakikalardan bizim gözyaşlarımızı gıdıklayan oyun, Ori'nin bu duruma çare bulmasıyla olayı mutluluk gözyaşlarına boğuyor. Ori ile Ku'nun içindeki baykuşu uçma isteğini ve özlemini gideriyoruz. Ve işler bu noktada karışıyor. Bir fırtına kopuyor ve arkadaşlarımız dağılıyor. Ve işte bu andan itibaren maceramız Ku'yu bulmak adına başlıyor.
Bence oldukça yeterli bir senaryo. Metroidvania'ları genellikle oynanış ön plana çıkarır. Senaryosu değil. Ama Moon Studios burada hiç çekinmemiş ve güzel bir senaryo da eklemiş oyuna. Aslında oyunun hikayesi dışında karakterleri ve olayın işlenişi çok iyi. Karakterlerden bahsettim zaten. Olaylar iki boyutlu bir kameradan çok akıcı bir şekilde bizlere aktarılabiliyor. Diyalogları çok rahat bir şekilde seçebiliyoruz ve anlayabiliyoruz. Ve öyle anlar geliyor ki kamera önüne. İşte kurgu, işte yönetmenlik diye bağırasınız geliyor resmen. Heh, cidden Ori'nin bir filme ihtiyacı var. Olay belli yerlerde çok güzel bir şekilde dallanıp budaklanıyor ve işin sonunda gerçek amacımız ortaya çıkıyor. Işığı yönetmek. Şey, yönetmek değil. Işığa hakim olmak. Aslında tam olarak o da değil. Star Wars senaryosu mu ya bu? Işığı kullanarak karanlığı aydınlatmak. İşte bu. Evet, tam olarak amacımız bu. Bize oyundaki N P C'ler, daha doğrusu arkadaşlarımız sürekli parıldayan ruh diye sesleniyorlar ve Ve bizim zamanında bu ormanı sarmış olan karanlıktan kurtarabilecek tek kişinin biz olduğumuzu, bunun kaderde yazılı olduğundan falan bahsediyorlar. Ve hikayenin bu kısmı insanı gerçekten ister istemez kendini kaptırıyor. İlk oyundaki basit yolculuk hikayesini bu denli bir amaca taşımaları gerçekten inanılmaz. Tabii ki bu ışık kümeleri bulmamız ve kötülükleri yenmemiz gerekiyor. Bunu da yalnızca bu karanlık ormanın derinliklerinde yolculuk ederek yapabiliriz. Peki bu orman nasıl bir orman? Oynanışa nasıl bir etkisi var? Bu sayede de işin oynanış kısmına geçebiliriz artık. Öncelikle şunu söylemem gerek. Bu oyun ilk oyundaki basitliği korumaya devam etmiş. Ama üstüne birazcık daha ekleme yaparak. İlk oyunda kazandığımız yetenekler çok sığ ve azdı. Kullanmamız gereken yerler de bu nedenle sınırlı kalıyordu. Bu oyunda ise tam tersine bir sürü yeni özelliğimiz var. Karanlığı aydınlatmak için ışık kümesine dönüşmek mi dersiniz? Kanca ile sağa sola yapışmak, kendinizi fırlatmak, kumları kazarak engelleri aşmak gibi bir sürü yeni özellik elde ediyoruz. Ve bunlar sadece birkaçı. Bu yüzden de özellik elde etmenin basitliğini çok iyi tasarlanmış bölümler ile gidermiş oluyoruz. Ee, hala nereye gideceğimiz çok mu belli? Evet. Puzzle'lar çok mu kolay? Yok, çok değil ama zor da değil. Ama daha tadında bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim zorluk açısından. Oldukça büyük ve çok iyi tasarlanmış bir dünyamız var. Her kısmın kendine özel bölümleri var. Bir kısımda kum ile sağa solu kazarken bir kısımda suyun altına gezebiliyor veya başka bir kısımda da etrafımızı ısıtmamız gerekebiliyor. Ve bu yüzden de oynanış hep taze kalıyor. Tazelik demişken özelliklerden bahsetmiş miydim? Oyunda dediğim gibi sürekli yeni özellikler kazanıyoruz ve ben ki çok fazla kalabalıktan kafası yorulan biri olarak bunların hepsini yerli yerinde buldum. Hiçbir özellik gereğinden fazla kullanılmıyor ya da kenara atılmıyor. Bu konuda oyunun gerçekten üstüne yok. Gelelim görev yapısına. Yani bir Metroidvania'da olduğumuz için amacımız bir noktadan diğer noktaya engelleri aşarak ulaşmak. Bu oyundaki tek fark N P C'lerimiz var. Baya baya diyaloğa girebildiğimiz N P C'ler. Bu N P C'lerden hem ana görevleri hem de yan görevleri alabiliyorsunuz. Şaşırtıcı bir şekilde yan görevlerimiz de bulunuyor bu oyunda. Amacımız genellikle bir N P C'nin ayak işini yapmak oluyor ama güzel ödüllendirdiğimizi ve haritanın farklı yerlerini yönlendirdiğimizden Keyifli olduklarını söyleyebilirim. Ödüllendirme derken diye soranlar için artık oyunda bir experience barımız yok. Bir para birimimiz var. Ruh ışığı. Ruh ışıklarını biriktirerek kendimize yeni silahlar ve ekstra özellikler açabiliyoruz. Oyunun çeşitliliğinden sürekli bahsetmişken bir de silahlarımıza bakalım. Bu oyunun combat sistemi anlayabileceğiniz üzere ilk oyundan kat ve kat daha farklı. Artık Ori savunmasız biri değil. Onun da silahları var. O da savaşabiliyor. Yani geçen oyunda da savaşıyordu ama teknik olarak o savaşmıyordu. Onun etrafındaki top onu koruyordu. Işık topu. Şimdi ise kendisi bizzat savaşıyor. İlk olarak kendi kılıcımızla yola çıkıyoruz. Ve yol boyunca farklı farklı silah açıp satın alıyoruz. Oklar, ateş topları, fırlatılabilir bıçaklar, büyük çekiçler, neler var neler. Ben çok fazla çeşitliliğe gelemesem de yine de altı yedi tanesini aynı anda kullandığımı söyleyebilirim. Vuruş hissi, düşmanların saldırıları tepkisi falan çok iyi. Zaten oyun animasyonları ortada. Önceki oyundan bile daha iyi bir iş çıkarıldığını düşünürsek, yani oyun animasyonları ne kadar iyi olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Silah kullanışı bu oyunun en iyi dizayn seçimlerinden biri. Sadece üç adet silah gezdirebilmektense tüm slotları doldurup istediğiniz anda istediğiniz silahı istediğiniz tuşa atayabiliyorsunuz ve bu hem acayip zevkli olmakla beraber hem de feci bir şekilde size avantajlar sağlıyor. Bir de ekstra yeteneklerimiz var. Bunlar size belli başlı yetenekler sağlıyor. Bir can küresi ekleme veya enerji küresi ekleme, daha fazla hasar vurma, size gelen saldırılara karşıya sektirme, duvara yapışık kalabilme gibi pasif yetenekler bunlar. Bu yetenekler de aynı şekilde satın alınabiliyor ve açılabiliyor. Satın alınabiliyor deyince birden aklıma mikro ödemeler geldi. Düşünsenize bu oyunun Electronic Arts'ın elinden çıktığını. Yeni silah için yüz ruh ışığı satın al. Sadece dört nokta doksan dokuz euro. Neyse ki Microsoft biraz daha gözü doymuş firma da böyle şeylerle uğraşmıyoruz. Bu pasif yetenekleri ve silahları yüzlerce farklı şekilde kombinleyebilir ve kendi savaş stratejisini oluşturabilirsiniz. Ben boss savaşları haricinde pek kurcalamasam da yine de olayımız ortada. Gelelim bir başka olaya. Checkpoint sistemi. Bu olaydan bahsetmezsem olmaz. Geçtiğimiz oyunda enerjimizden fedakarlık ederek kendi checkpoint noktamızı oluşturuyorduk. Bu oyunda bu özellik kalkmış. Oyun çok daha normal bir sisteme geçmiş. Oyun kendi checkpoint'ini alıyor. Yani bu mekaniğin gitmesine sevinenler olmuş, üzülenler olmuş. Yani arkadaşlar bu durumda ben biraz nötrüm. Hem mutluyum hem üzgün. Bazen oh ne güzel yerde checkpoint almış ya sağ ol oyun derken bazen de ya ben şimdi burada kendi checkpoint noktamı oluşturaydım iyiydi ya dediğim de oldu. Ama dediğim gibi nötrüm bu konuda, bir problem yok. Oyun ekranının alt tarafına gelirsek silahlar hariç iki kısım göreceksiniz. Can ve enerji küreleri. Can kürelerimiz bildiğimiz mantıkla işliyor ama enerji kürelerimizin kullanım alanı birazcık daha fazla. Silahlarımız arasından bazıları enerji yiyor. Mesela can basabilme, ok atmak, ışık saçmak, bu saldırıları yapmak enerji kürelerimizden yiyor. Ve bu nedenle enerjiyi çok doğru harcamak ve enerjimizi sürekli geliştirmek zorunda kalıyoruz. Neyse ki oyun bu konuda fazla bonkör davranıyor ve en gerekli kısımlarda bize yeterli enerji kaynağını veriyor. Ama yine de küre haznesini arttırmak sizin elinizde. Yalnız oyunda can küreleriyle ilgili şöyle bir problemim var. Oyunun hasar olayını bir türlü çözemedim. Mesela bir noktadan hasar yediğinizde iki küre can gidiyorsa aynı şeyden üst üste hasar yerseniz bir anda tüm canınız silinebiliyor. Genellikle platforming kısımlarında yaşadığım bu durum bayağı bir şaşırttı beni. Sanki resmen oyun bana bak zaten o kadar basit yaptık, Biraz ustalaş tekte geçiver demiş gibi. Yani çok da problem yarattığını söyleyemem ama bazı noktalarda sinirim bozulduğunu söyleyebilirim. Evet, oynanış kısmımız da böyle. Tatmin edici, oturaklı, çeşitli ve farklı oynanış tarzlarına hitap eden bir oynanış var elimizde. Görev dizaynı da oldukça güzel. Hikayemiz harika kurgulanmış ve yazılmış. Oynanış zaten taş gibi. Grafikler ve animasyonlar Disney Plus Plus tadında. Şunun filmini çıkarın artık lütfen. Gerçi o zaman oyunun büyüsü kalmayabilir. Yok yok vaz vazgeçtim, çıkarmayın filmini falan. Özellikle Disney sakın yapmasın. Peki eksisi ne bu oyunun? Şu ana kadar anlattığıma göre oyun on üzerinden onluk değil mi? E, maalesef. Dediğim gibi oyunun biraz fazla basit yapıda olması, yapacaklarımızın fazla belli olması, onlarca yetenekten sadece beş altı tanesine gerçekten ihtiyaç duymamız gibi ufak tefek sıkıntılarımız mevcut. Bir de bu can olayını da ekleyebiliriz. Ve bazı noktalarda cidden gerek oynanışta gerekse platformda tutarsızlıklar yaşadım. Oyunun animasyonlarına artı beş çaktıklarından mıdır bilinmez, bir köşeden atlamak gerçekten çok değişik bir olay. Kafamı sürekli çarpıp durdum. Ama yine de bütün oyuna yayılmış bir problem olmadığından sadece ufak eksik partikülleri olduğunu söyleyebilirim. Bu arada araya sıkıştırmak istiyorum. Oyunu P C versiyonunda oynadım ve oldukça sabit bir deneyim yaşadım. Yani oyunda bir ses problemimiz vardı bir tek. Arada oynarken <laughs> diye böyle değişik sesler yapıyordu. Emin olun çok da önemli şeyler değildi. Genel olarak oyun sabit çalıştığı için ben mutluydum. Evet, bir tek oyunun boss savaşlarından ve müziklerinden bahsetmedik. Hemen müziklerinden bahsetmem gerekirse çok iyi bir tema müziğine sahip olduğunu söyleyebilirim bu oyunun. İlk oyunun tema müziğinin biraz daha geliştirilmiş versiyonu olsa da gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Ve oyunun içinde de özellikle aksiyon sekanslarında çok güzel versiyonlarıyla kulağımızın pasını siliyor müzikler. Ana tema müziği dışında genel müzikler de oldukça atmosferi çok iyi yansıtıyor. Yani müziklerin oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ve boss savaşları. Diğer oyunun en büyük eksiğiydi boss savaşları. Peki bu oyunda nasıllar? Enfesler. Her biri farklı tasarlanmış gerçek can barına sahip olan bosslar. Hele hele o son boss. Spoiler vermiyorum ama oynarken cidden yerimden fırlayacaktım. O kadar gaz bir boss savaşı olamaz. Yani perspektif işini çözene kadar bosslardan çok dayak yiyorsunuz baştan. Hatta bayağı sinirlenme derecesine geliyorsunuz ama işi çözdüğünüzde gerçekten çok zevkli bir hal alıyor boss savaşları. Bossların sadece tasarım ve dövüş kısımları değil, kurgulanış biçimleri de çok iyi. Hem kaçıp hem dövüştüğümüz bosslar var ve bosslar tek formlarında gelmiyorlar. Bosslar atmosferi değiştirerek paternleriyle oynuyorlar. Ve bu işi kat ve kat zevklendiriyor. Ve oyunun son anına gelirsek. Gerçekten ailenizle tekrardan bir bütün olmuş gibi, bir yandan kalbiniz kırık ama bir yandan da sevgi fışkıran gözlerle izliyorsunuz son sahneleri. Tam vay be diyecekken kapı üçüncü oyun için açık bırakılıyor. Bu noktada daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama finali oldukça tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Yani üçüncü oyuna açık bir kapı bırakılması biraz beni üzmedi desem yalan olur. Çünkü biraz zordan bırakılmış gibi. Moon Studios işini sağlama almış. Bir şey diyemeyeceğim. Ve tekrardan söylüyorum. Bu oyun bir başyapıt. Puanım ise